Hoş geldiniz arkadaşlar. A yüz bir kataloğu Nisan ayı boyunca gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte vakit kaybetmeden inceleyelim. Çok amaçlı kızartma ve ızgara tavası ikisi bir arada yirmi sekiz santim çapında elli iki lira fiyatı var. Dekorlu ikili seramik fırın kabı yirmi iki santim çapında set fiyatı yirmi beş lira. Altın yaldızlı mavi cam sofra seti otuz bir parça altı kişilik fiyatı ise doksan lira. Tüy dekorlu iki parça salata sunum seti yirmi lira set fiyatı. Çiçek desenli çelik çaydanlık bir litrelik demli bir buçuk litrelik suluğu var, fiyatı ise seksen lira. Dekoratif raflı kasa model sehpa otuz lira fiyatı var. İkram tabaklı kahve fincan takımı dört parça iki kişilik fiyatı ise otuz lira. Bu ürünlerin gelmesi için arkadaşlar yorumlara mutlaka beğendiğiniz ürünleri yazmanız gerekiyor. Tam dekorlu porselen pasta tabağı fiyatı ise yedi lira. Fakir Cookwell serisinden iki bin wattlık elektrikli ızgara fiyatı ise iki yüz kırk lira. Yaldızlı dekorlu cam pasta kek fanusu otuz lira fiyatı var. Nostaljik çay tabağı motifli otuz iki santimlik saat fiyatı ise yirmi beş lira. Beşli cam saklama kabı seti yirmi beş lira fiyatı var. Çekmeceli tek kapılı ütü masalı dolap fiyatı ise yetmiş lira. Dekoratif led ışıklı güllü fanus yirmi beş lira fiyatı var. Sepet tabaklı yaldız işlemeli lüks kahve fincan seti altı kişilik on iki parça fiyatı ise yetmiş beş lira. Standlı dörtlü pipetli limonata şişe seti yirmi dört lira set fiyatı. Dekoratif yapay çiçekli stand otuz lira her biri. Doğal ahşaptan üç bölmeli dikdörtgen ikili çerezlik set on lira set fiyatı. Geniş doldurma hazneli silikon krema pompası farklı renkleriyle on üç lira fiyatı var. beş katlı metal ayaklı ahşap kiler mutfak rafı elli beş lira fiyatı var. iki çekmeceli tezgahlı mutfak masası artı iki adet yüksek tabure set fiyatı yüz yirmi lira. High Level'dan on dokuz inç kırk üç ekran mutfak televizyonu fiyatı ise yüz doksan lira. Pavlina'dan yedi parça pasta seti, bir adet ayaklı sunumluk, altı adet de pasta tabanından oluşuyor. Set fiyatı otuz beş lira. İnce uzun iki kişilik kahve fincan takımı yirmi dört lira set fiyatı. Altın kulplu turuncu sunum tabağı yirmi dört santim çapında yirmi lira fiyatı var. Desenli yaldızlı lüks altılı kahve yanı su bardağı takımı yirmi beş lira fiyatı var. Çok küçük bir ricam var arkadaşlar. Lütfen videoya beğeni atıp beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazın. Motifli kırmızı cam çay takımı on iki parça altı kişilik fiyatı ise kırk lira.
Dekorlu cam lüks şekerlik yirmi beş lira fiyatı var. Yaprak standlı cam mumluk çeşitleri on beş lira fiyatı var. Arnika'dan Quick Mix ronda doğrayıcı bin iki yüz watt gücünde yüz yirmi lira fiyatı var. Tepsili porselen çorba sunumluk altmış lira fiyatı var. Desenli metal ayaklı tabure çeşitleri adet fiyatı kırk üç lira. Çiçek detaylı yaldız kaplama seramik sunumluk on altı lira adet fiyatı. Ahşap kozalak dekorlu sarkıt avize farklı renkleriyle yirmi yedi lira fiyatı var. İşlemeli çiçek detaylı dört parça havlu seti otuz yedi lira set fiyatı. beş parça dekorlu seramik banyo seti kırk lira fiyatı var. Dekoratif vintage çok amaçlı mutfak kasası fiyatı ise on beş lira. Gül dekorlu vintage abajur otuz beş lira fiyatı var. Seramik sıvı sabunluk çeşitleri adet fiyatı on bir lira. Yuvarlak kulplu yirmi bir santimlik sunum sepeti fiyatı ise on sekiz lira. altmış beş santim çapında yufka ekmek sacı fiyatı ise otuz lira. Granit kırmızı çaydanlık takımı bir buçuk litrelik demli bir nokta yetmiş beş litrelik suluğu var, fiyatı ise seksen lira. Sinbo'dan kollu hazneli el mikseri fiyatı ise otuz iki lira. Yazmayanlar için tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yazın. Renkli takı kutusu çeşitleri her biri on lira. elli santim çapında fiskos sehpa çeşitleri farklı renkleriyle her biri kırk beş lira. Güral Porselen'den on dokuz parça desenli kahvaltı takımı doksan lira set fiyatı. Rüya serisi üçlü set klozet takımı fiyatı ise yirmi dokuz lira. İki katlı alüminyum kapı önü ayakkabı rafı fiyatı ise yirmi iki lira. Renkli işlemeli natural yuvarlak seksen santimlik kilim fiyatı ise otuz üç lira. Kiwi'den bir nokta yedi litre kapasiteli iki bin wattlık su ısıtıcı iki yıl garantili bir ürün fiyatı ise kırk beş lira. Phantom'dan beş yüz wattlık karbon dik süpürge toz torbasız kullanım bir litrelik toz haznesi var, fiyatı ise yüz seksen lira. Sinbo'dan bir nokta altı litrelik termos kolay açılan çevir aç kapağı var, fiyatı ise yirmi sekiz lira. Canon'dan U S B kablo hediyeli çok fonksiyonlu yazıcı, tam dolu kartuşları var, yazıcı, fotokopi ve tarayıcı özelliği var, fiyatı ise iki yüz doksan lira. Akel'den bin yüz wattlık cömert fırın, iki yıl garantili bir ürün, ön gözetleme camı var, fiyatı ise yüz elli lira. otuz üç litrelik damla çamaşır sepetleri farklı renkleriyle adet fiyatı yirmi lira. Fileli olta takımı taşıma çantası hediyeli, fiyatı ise seksen lira. Beliva'dan kırk beş litrelik midi fırın iki yıl garantili bir ürün, fiyatı ise üç yüz lira.
Süzgeçli saklama kabı çeşitleri, çıkarılabilir süzmatik altlığı var. üç nokta dört litrelik bir ürün, adet fiyatı on dört lira. Diyen'den dört kapaklı fırın bölmeli mutfak dolabı yüz altmış bir santim elli altı santim ölçülerinde, opak beyaz renginde, fiyatı ise iki yüz otuz lira. Farklı renk seçenekleriyle penye kumaş örgü ipleri, adet fiyatı on lira. Üçlü akrilik yumak çeşitleri üç çarpı yüz gram farklı renkleriyle on dört lira fiyatı var. iki yüz gramlık ebruli yumaklar farklı renkleriyle adet fiyatı on iki lira. Papilla'dan Karadeniz balık ve gözleme tavası otuz santim çapında, çelik kapağı var, fiyatı ise kırk beş lira. Fisher Price'tan anne bebek bakım çantası, esnek özellikli yan cepleri var, fiyatı ise altmış lira. Saba'dan otuz iki inç seksen iki ekranlık uydu alıcılı L E D T V, ultra ince çerçevesi var, dahili uydu alıcısı var, fiyatı ise bin üç yüz lira. Nuvel Zorlutex'ten iki parça banyo klozet takımı elli santim altmış santim ve altmış santim yüz santim ölçülerinde farklı renk seçenekleriyle set fiyatı kırk lira. otuz santim çapında cam meyvelik çeşitleri üç farklı rengiyle adet fiyatı on beş lira. Kiwi'den altı yüz elli wattlık altı fincan kapasiteli filtre kahve makinesi, su seviye göstergesi var, fiyatı ise yüz lira. Homend'den Handmade el blender seti bin yedi yüz watt gücünde, sekiz yüz mililitrelik doğrama haznesi, altı yüz mililitrelik ölçme kabı var. Turbo fonksiyonuyla iki yüz lira fiyatı var. A yüz bir aktüel kataloğu Nisan ayı tahmin listesini hep birlikte inceledik. Beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.